Ekipleri toplu kullanım alanlarında bilinçsiz kişilerce görüntü kirliliğine neden olan anlamsız yazılar ve resimler için vatandaşları uyardı. Kenti temiz tutmak belediyelerin göreviyken vatandaşların da kenti kirletmemek gibi bir görevi olduğuna dikkat çeken belediye ekipleri, elektrik direklerine, çeşmelere ve kamuya ait alanlara afiş asarak, yazılar yazarak ve anlamsız resimler çizerek görüntü kirliliği oluşturmanın kent estetiğine zarar verdiği uyarısında bulunuyor. Şehre estetik görüntüler kazandırmak için trafo ve elektrik direklerini şehirle özdeşleşmiş görsellerle süsleyen belediye ekipleri, oyun parklarına, kent mobilyalarına ve tatlı su çeşmelerine bilinçsizce yapılan bu görsellerin şehre yakışmadığına dikkat çekiyor. Aksaray Belediyesi çevre kirliliği ile mücadele kapsamında sürdürdüğü bu mücadeleyle şehrin estetiğine zarar veren bu kişilerin tespit edilmesi durumunda gerekli yasal işlemlerin uygulanacağını duyurdu. Bu görüntülerin Aksaray'a yakışmadığını belirten Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray'ı modern bir görünüme kavuşturmak için birçok proje gerçekleştirdiğini belirtti. Başkan Dinçer, Aksaray Belediyesi'nin özveriyle yaptığı çalışmalara vatandaşların da destek vermesi için çevreyi her anlamda temiz tutması gerektiğinin vurgusunu yaptı.